Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Ayşenur. Bugün sizlerle beraber basınç deneyi yapacağız. Yumurtayı kırıp sarısını şey yapmadan böyle heh, çıkarttık. Çıkartıp şişeyle içine çekmeye çalışacağız. Bakın oldu. <laughs>
Aman Allah'ım. Süper bir şey.
Değil mi?
Hiçbir müdahale yapmadan içine çektim. Peki bunu nasıl? Bir daha yap. Bir dakika bekle, bekle, bekle. Kamera iyice yaklaşsın. Bırak onu şimdi. Şimdi bir daha dene, evet. İçine çekiyorsun. Ha, sen kastettiğim uyumuş.
Evet bakın.
Bir daha yap.
Düştü.
Tamam ama çektiğini gördük. Dağıldı artık, olmaz. Şimdi bu nasıl oluyor? Aslında içerideki basıncı azaltıyorsun. Açık hava basıncını azaltıyorsun.
Evet.
Dış basınç daha büyük olduğu için yumurtayı bir anda içine doğru iten bir durum oluşuyor, değil mi?
İçine çekiyor. Evet.
Gayet başarılı bir deney. Bence alkış hak etti arkadaşlar.